Haydi başlayalım.
Bismillah.
Şimdi arkadaşlar, elimizde bir resim olabilir, bir doküman olabilir, ölçeği, yani üzerinden ölçü alıp da ölçeğini bilemediğimiz ama üzerinde bütün hani ölçülerin olduğu bir dokümanımız var. Bunu biz şimdi 1/50 ölçeğinde aktaracağız. 1/50 ile nasıl aktaracağız ona bakacağız. Size tavsiyem, bunda bir kural ya da sıralama yok ama işi sağlam ve hızlı yapmak için, yani hatayı en aza indirmek için önce aksları çizip sonra varsa ki ben size vereceğim bütün dokümanlarda bu betonarme olacak, yani kolonları olacak. Önce aksları, sonra kolonları, ondan sonra duvar ve kapı, pencere, yazı, ölçü sıralamasında giderseniz hatanız çok aza iner. Çok doğru ve temiz bir çizim yaparsınız. Size tavsiyem o. Şimdi bu eski yönetmelikte çizilmiş. Şu an yeni yönetmelikte kolonlar 30 santimetreden daha küçük değil. Yani size vereceğim kolonlar duvardan bir tık kalın olacak. Haberiniz olsun. <coughs> Başlayalım. Önce bir düşey çizgi çizeceğim. Yani 1, 2, 3 akslarını, sonra da CB aslında devam ediyor da biz sadece şu an bunu çizeceğiz. Yani mantığına bakacağız. Mantık nasıl? Şimdi bir tane çizeyim. Şurada 3H'ı kullanacağım. Çok bastırmadan sadece bize yol göstersin diye. Çizdim bakın. Sonra 1-2 aksı arasındaki mesafe 320 santimetreymiş. 1-2 aksındaki mesafe. Tamam, biz bu 320'yi kağıda aktarırken, bu gerçek ölçüyü kağıda aktarırken 50 kat küçülteceğiz. Yani 320'yi 50'ye böleceğiz. O da 6.4 santimetreye denk gelecek. 6.4 santimi ölçtüm. Biraz hızlandıracağım, özensiz çizeceğim. 2-3 aksı da 40 santim arkadaşlar. 2-3 aksı 40 santim. 40 santimi de 50'ye bölerseniz 0,8 santim yapar. Yani 8 milimetre yapar. Onu da 8 milimetreyi ölçtüm. 8 milimetreyi de bu aksı da burada oluşturdum.
Daha sonra yatayda bir şu C aksını çizeceğim yatayda. Şimdi tabii kağıda tam nasıl ortalayacağız, tam şekli de bilmiyoruz. Şu an biraz göz kararı gidiyorum ben. Şuradan bakın C aksını çizdim. Bastırmadan H'la. CB arası 350 santim. O da 1 bölü 50'de 7 santime denk gelir. Bakın 7 santimi de işaretledim. 7 santimi de çizdim. Şimdi artık sınırları belirledim. İşim daha sağlam olacak. Şimdi dedik ya, önce kolonlarla başlarsak işimiz çok kolay olur. Bakın ben de hemen şu kolonla başlayacağım. Bu kolonun bir şurası 25, 25'e 150 daha doğrusu kolon. Bakın şu nokta elimde var. Tam şu noktadan başlayacağım. 25 santim, yani 1 bölü 50'de 5 milimetre. Buraya da 150 santim, yani 1 bölü 50'de 3 santimetreye denk gelecek. 0,5'e 3'lük bir kolon burada yapacağım. Tam şu köşe, evet tam şuradayım. 5 milimetre, 3 santim geleceğim. Yani 18.2. Tabii H'ı kullanmayacağız artık. Çok geldik. Sınır bura. Tamam, 18.2 3 santim kolonumuzu çizdik. 5 milimetre de bakın bu aşağıya doğru geliyor. 5 milimetreyi biraz açtık sanki.
Gitti.
Kolonumu oluşturdum. Şimdi normalde bunu 45 ile bir betonarme taraması yapacağız. Bir düz, bir kesik, bir düz, bir kesik. Betonarme olduğunu göstereceğiz. Şimdi gelelim diğer duvarlara. Bakın burada da şuradan 40, 85, yani daha doğrusu burada var 125 santim geleceğiz. 1 bölü 50'de o da 2,5 santim yapar.
Buraya da ölçüye gerek yok. Çünkü zaten aksın bittiği yerde duvar da bitiyor. 125 yani 2,5 santim geleceğim. Daha sonra aşağıya 95 yani 180-190 santim geleceğim aşağıya. 25 bunu bitireceğim. Burada da bakın bu köşeden sonra 250 santim yani 1/50 ölçeğinde 5 santim 5 milim ve bu şekilde bitireceğim çizimi. Bu genel mantık yani her şeye uygulayacaksınız her çizim yaparken. Dedik ki burası 2,5 santim. Bakın 2,5 santim işaretledim. Aşağıya da 1,9 santim. Burası 5 milimetre. Şimdi burada da bir şunu yakalamak için bir yardımcı çizeyim. Bakın bu duvarı oluşturdum. Burada da aksa kadar gideceğim. Aksa kadar geldim. Aşağıya 5 santim geleceğim aşağıya. Daha sonra yine 5 milimetre. Buna yine bir yardımcı çiziyorum buradan ki şey. Duvar çizdik. Ondan sonra buraya geleceğiz. Burada biraz şey hafif kaymış da. Neyse siz dikkat edin. Biz anlatım biraz hızlı olsun diye. Sonra işte kapı, burada kapı var, burada pencere var. Gerekli elemanı yerleştirirsiniz. Yani bu mantıkla giderseniz.